Yani şu andaki kamp ortamı gerçekten çok e, aile ortamı gibi. Her şey yolunda. E, oyuncularımız e, büyük bir özgüvenle, büyük bir e, özveriyle çalışıyorlar. E, bugün e, çift idman olacak. Dün bir idman vardı. Yani oyuncuların hem e, dinlenmesini hem de o gerekli yüklemelerin alınmasında gayet iyi ilerliyoruz. Allah'a şükür şu ana kadar da herhangi bir problem yaşamadık oyuncularda. E, dediğim gibi çok güzel bir ortam var burada. Hava da bugün çok güzel. Normalde son üç gündür bir yağmur, bir e, soğuk hava vardı ama yine de şu anda e, genel, genel, genel hatları itibariyle Kayseri kampının iyi geçtiğini söyleyebilirim. E, dediğim gibi daha önce de söyledim. E, gerekli bölgelere transferler devam edecek. Daha transferi kapatmadık. Bugün e, bir transfer açıklama durumumuz olacak. E, geriye kalan işte santrfor on numara ve sağ bek mevkini, onlarla ilgili çalışmalarımız sürüyor. E, iki yabancı oyuncu daha alacak. Bir e, santrfora, bir de on numara mevkiine. E, dediğim gibi bunları da tamamladıktan sonra yüzde yüz hazır bir şekilde inşallah Bolu'daki kampa gitmek istiyoruz. E, yani Samsunspor'a gönül vermiş, Samsunspor'u destekleyen Samsun, Samsunluların elli yedinci yılını kutluyorum. Samsunspor'umuzun elli yedinci yılını kutluyorum. Nice başarılı seneler olsun inşallah. Ben her zaman söylüyorum, yani Samsunspor çok büyük bir camia. Armasında Mustafa Kemal Atatürk olduğu için ayrı bir e, sorumluluğu var, ayrı bir e, sempatisi var e, insanlar tarafından. Bende de e, bu camiaya gelirken, yani her zaman söylüyorum, geçen de bundan bahsetmiştim. Yani aynada böyle e, bazen işte e, tişörtle ya da şeyle Samsunspor e, polosuyla otururken görünce yani böyle şeyini gerçekten böyle çok kendi kendime diyorum, iyi ki de hani bu camiaya gelmişim, çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün e, armasında, yani Mustafa Kemal Atatürk'ü armasında taş, taşıyan bir kulübün bir parçası olmak gerçekten e, çok gurur verici bir şey. E, Samsun çok önemli bir şehir. E, mücadelenin, milli mücadelenin başladığı şehir. E, buranın tek kulübü var, o da Samsunspor. İnşallah yani beş yüzüncü yılını da kutlar. E, dediğim gibi Samsunspor e, çok büyük bir camia. E, bununla alakalı zaten bugün e, antrenmanda bir e, şey yapacağız, kutlama yapacağız futbolcularla beraber, pasta keseceğiz. E, İnşallah bugün geçen seneki gibi o güzel görüntüleri tekrardan taraftarımız gösterir. E, geçen seneki görüntülerden bazı, bazı kesintileri gösterdi arkadaşlar. Muazzam görüntüler. İnşallah bu sene de aynı şekilde o görüntüleri görürüz.
Sen, sen sakin, sakin. Bravo be. Sakin. Gel, gel.
Abi toparladım. Olduğum yerdeyim. Ufak ufak, ufak ufak esnetiyorum sadece. Kısa kısa. Kaldım aşağı, çok zorlamadan. Bravo, süper. Ufak ufak sağdayım. Kısa kısa soldayım.